Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta Grand Piece Online'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. İlk bölümü diyorum çünkü bu oyun büyük ihtimalle artık bir serimiz olacak. Oyun cidden bayağı güzel bir şeymiş. Ben bu kadar beklemiyordum. Şu an oyun paralı. 250 Robux vererek maalesef alabiliyorsunuz ama aslında siz izlerken büyük ihtimalle paralı olmamış olacaktır. Çünkü tam cumartesi günü bu oyun artık bedava olarak sunulacak. Ben de birazcık daha önceden video çekiyorum ki siz eğer bu oyuna başlarsanız ilk başta neler yapabilirsiniz bunları öğretmek için hem de birlikte öğreneceğiz zaten. Çünkü gerçekten çok fazla böyle Türkçe içerik yok bu oyunla alakalı. O zaman hızlıca oyunumuza başlayalım. Ve aha da oyunun ilk ekranına girdik. İlk bölümde birazcık daha size ben öğreteceğim için ben birazcık oyunda kasıldım. Dövüş teknikleri, nasıl dövüşmesi lazım falan en basit mantıklarını biliyorum en azından. O yüzden ilk levelde birazcık böyle ilk adayı hızlıca geçeceğiz. Ne yapmanız gerektiğini ben size anlatacağım. Ondan sonra ne oldu be? <laughs> Adam yukarıdan geldi. Ondan sonra da diğer adalara geçtiğimiz zaman zaten ben de bilmiyor olacağım için birlikte öğreneceğiz. Bana yardım edecek iki tane arkadaşım var. Biri Furrit, diğeri de Deli. İkisini de zaten önceki videoda illaki görmüşsünüzdür. Bunlar oyunun cidden içinden geçmiş kişiler. Hep birlikte öğreneceğiz yani bu oyunda. Şimdi ilk önce oyundaki kontrolleri hemen size açıklayayım. İki kere W'ye bastığınız zaman koşmaya başlıyorsunuz. Q'ya bastığınız zaman dash atıyorsunuz. Bir duvarın yanına geldiğiniz zaman CTRL'ye basarsanız da duvara tırmanabiliyorsunuz. Şimdilik bu üç tanesi sizin için önemli. Peki nasıl dövüşeceğiz dersiniz de abi. Altta gördüğünüz gibi bir barımız var. Basic Combat diye. Buna tıkladığımız zaman artık sağ tarafta bizim vuruş şekillerimiz ve savunma şekillerimiz açıldı. İşte çok güçlü bir vuruş var ve R'ye bastığımız zaman. E'ye bastığımız zaman yani çok iyi diyemem. Bunu çok kullanmanızı önermeyeceğim zaten. Bir de en önemlisi abi F. Bu bize bloklamamızı sağlıyor karşı taraftaki hasarı. Bunları öğrendiğimize göre ilk adadaki ne yapacağımızı hemen bir başlayalım. Ben de çok yapmadım açıkçası dediğim gibi, zaten yaptıklarımı birazdan söyleyeceğim. Her adada böyle bir arkadaşımız var. Bu arkadaşımız bizden buraya spawn point çekmemizi sağlıyor. Yani bir sürü ada var oyunda. O yüzden bu çok önemli. En baştan bunu bilmeniz lazım. Sonra da abi üstünde ünlem olanlar zaten bizim görevcilerimiz. Bunlar bize farklı farklı görevler veriyor. Mesela Sara şu an ağlıyor ve benden kolyesini kaybettiğini söylüyor. Onu bulur musun falan filan diyor. Ve sanırsam o ne be, burada bir şey var. Suke diye bir şey buldum. Bu ne ya, ben anlamadım. Dur alayım bunu. Meyve spawnlanmış. Aa, meyve mi bulduk? İyi mi bu? Bilmiyorum. Dur neyse bunu. Oha in. <laughs> Kesin beni kandırıyorlar. <laughs> Yalancılar. Bu meyve mantarı şimdi hiç görmemiş gibi devam edelim. Bunu zaten sonra anlatacağım. Ye mi? Yok yok, şimdi yemeyeceğim. Kesin zehirli mehirlidir. Ben şu kolyeyi arayayım, belki bulurum. Bu da görev yani, sonuçta bize para ve büyük ihtimalle XP veriyordur. Şu evlerin içine bakıyorum ama yok gibi ya. Bizimkiler yerini biliyor mudur acaba? Sürekli büyük ihtimalle farklı yerlerde doyuyor. Burada gördüğünüz gibi farklı farklı ablamız Lily var. Aa, silah satıyormuş bu mesela. Bak bunları ben yeni öğreniyorum bu arada dediğim gibi. Ya bu evlere bile girmedim ben açıkçası oyunda. Sadece abi ana mantığına baktım dediğim gibi. Ve sanırsam ben bunun şeyini bulamayacağım abi. Belli ki belirli bir yerde yok. Tüm haritada <laughs> olabilir bu. O yüzden çok fazla bunu aramaya gerek yok. Size de zaten bu görevi önermem. Yapmanız gereken tek görev abi. Hemen şöyle görevimizi silelim. Buradaki Dap'ın mı Dap mı neyse bunun görevini yapmak olacak. Görevi T'ye bastığınız zaman en solda 3 noktaya tıklıyorsunuz. Sonra bir de all right yapıyorsunuz ve artık görevinizi almış oluyorsunuz. En basit ve ilk görevimiz 5 tane bandit kesme görevimiz. Banditler de abi hemen zaten sol taraftaki kumların orada. Şimdi bunları nasıl döveceğiz? Çok basit bir mantık var. Hemen buraya bastığımız zaman artık dövüşümüzü aldık. Yani artık yumruk atabileceğiz. Mantık çok basit abi. Bu oyundaki ilk başta full kullanacağınız şey bloklamak. Mesela hemen bir tanesini yanımıza çağıralım.
Geliyor ya, F'ye basıyorum. 5 kere vurma hakkı var bunun bana. 5 kere vurduktan sonra sıra bana geçiyor ve ben vuruyorum. Tekrardan yapalım. Hemen 5 kez bu beni bloklattı. Sonra bir kez de ben vuruyorum abi. Bu kadar basit kesme mantığınız. Her zaman blokladıktan sonra siz vuracaksınız. Onların toplam 5 kez vurmak var. 2, 3, 4, 5 olduğu zaman siz vurabilirsiniz artık demek oluyor bu. Ben şu an birazcık daha fazla vuruyorum çünkü birazcık upgrade yaptım. Hemen bir level atlayayım, onu da size göstereceğim. Şu an mesela bosslar geliyor. Buna sakın bulaşmayın derim. Hatta ben bulaşayım çünkü yanımda bizimkiler var. Sağ olsunlar. Onlar bana yardım eder illaki. Hemen şöyle birazcık vurayım. Onlar şimdi yok eder onun. <laughs> Sadece izlemek istiyorum boss'un yok. Nereye gitti be? Aa, öldü evet. <laughs> Çok hızlı oldu. Hemen şöyle bir 16 level olayım. Gel bakayım buraya. Bizimkilere mi bulaştın sen? Hayırdır kardeş? <laughs> Onları ben koruyorum artık. Mesela R'ye basarsanız da cidden güzel bir vuruş yapabiliyorsunuz ama tutturmak çok zor. Mesela hemen şöyle bir tutturmaya çalışacağım şimdi. Bizimkiler orada oyalaya dursun. Hop şöyle vurduğum zaman göz gibi 15 bine vuruyorum ve abi adam bildiğin yerde sürükleniyor. O yüzden iyi ama dediğim gibi en iyi taktik abi blokla vur, blokla vur. Bu ilk başta yapacağınız tek şey bu oyunda. Şimdi gördüğünüz gibi 16 level olduk. Oyundaki level atladığımız zaman artık biz özelliklerimizi upgrade basabiliyoruz. M'ye bastığımız zaman gördüğünüz gibi mor bir ikon var burada. Bu bizim statlarımız olacak. Biz her level atladığımız zaman bize 3 tane skill points veriyor ve biz de bunlara başka şeylere basarak kendimizi güçlendiriyoruz. İlk başta basmanız gereken en önemli şey abi gücünüz. Yani en üstteki bu şey. Mesela ben bunu birazcık fazla basmışım. 37 yapmanıza gerek yok. Normalde yapmanız gereken abi gücünüzle defansınızı birazcık böyle nasıl diyeyim. İki kez mesela gücünüzle veriyorsanız bir kez de defansınıza vermeniz lazım. Çünkü ilk başta yapmanız gereken tek şey abi oyunda her zaman bloklamak. Bloklamayı arttırmak için de defansınızı arttırmanız lazım oyunda. Bizimkilerin söylediğine göre stamina basmanıza çok fazla gerek yok. Onlar zaten oyunu bitirmiş dediğiniz gibi ama ben birazcık hata yaptım burada. Ama sorun yok, yine hallederiz zaten. Oyunda resetleme falan var bunları. Çok rahat bir şekilde bunları resetleyebiliyoruz. Şimdi diyelim ki biz burada bir bayağı level yaptık. İşte DAP'tan sürekli görev aldık ve 10 level 12 level falan olduk diyelim. Ondan sonra abi bir tane daha görevcimiz var. Bu da birazcık daha ileride Ronnie diye bir şey. Bu abimizin verdiği görevlerde bize bunların boss'unu yenme görevi. Hemen bir mesela alalım bunu. Bu boss'u yenmek istiyorsanız kesinlikle abi bloklamayı iyi kullanmanız lazım. Çünkü gerçekten size çok iyi vuruyor bloklarken bile, yani bloğunuzu bitirebiliyor sizin. Eğer çok fazla bloğunuz yoksa geçmiş olsun. Hemen şöyle ben bizimkilerin yardımıyla keseyim bunu. Ve evet, yok oldu bir anda. <laughs> Çok hızlı oldu. Ve bu bosslardan şans eseri eşyalar düşebiliyor. Mesela bana düşmüş. Bir tane abi bize göz bandı veriyor ve bize bunu verdiği zaman artık fazladan 5 canımız daha olması lazımdı. Dur bakayım hemen şöyle bir takalım bunu. Şöyle elimize alıyoruz ve taktığımız zaman 83 canken artık 88 can olduk. Yani mükemmel bir eşya değil ama bedavadan 5 can diyebiliriz. Artık 15 level olduktan sonra buradaki işiniz bitiyor. Artık ikinci adaya rahatlıkla gidebilirsiniz. Hızlıca o zaman ikinci adanın yolunu tutalım. Başladığınız yerden abi şurada bir giriş olacak. Buraya gidiyorsunuz. Buradan artık yelkenlerle açılacağız başka denizlere. Ve sağ tarafımızda kocaman bir bina var. Ya aslında kocaman değil, minik. <laughs> Pardon, yanlış oldu. Burada Mark Kwan adında bir abimiz var. Bu abimizden biz gemi alacağız ufak bir tane. Bunları almak için de abi üstüne tıklamanız lazım. Elinizde bir şey olmadığı zaman tıklayabiliyorsunuz. Hemen şöyle tıkladığımız zaman 75 paraya Rowboat adında bir şey alabiliyorsunuz. İlk alacağımız bot zaten bu, en basit botumuz bu. Sonra abi yerden odun ve çekiç de almanız lazım. Çünkü geminiz çok fazla yıpranıyor. Tamir etmeniz lazım.
Çekici de zaten şu hemen soldan alabiliyorsunuz. Bu da 100 paraymış. Şöyle birazcık daha hatta tahta alalım. Zaten bir şey kaybetmeyiz. Burada mesela başka eşyalar var. Bunlar büyük ihtimalle top ve bunları almak için daha büyük gemileriniz olması lazım. Başka bir şeyleri saldırırken büyük ihtimalle kullanıyoruz. Ama şu eşyanın özelliğini biliyorum abi. Burada gördüğünüz gibi bir salyangoz var. Bu eşya başka yerle sizin uzaktan iletişime geçmenizi sağlıyor. Eğer oyunda arkadaşınız var ve sadece chatten konuşuyorsanız ikiniz de bunu alırsınız, böyle sanki yan yanaymış gibi konuşabiliyorsunuz. Mesela hatta ben bir alayım abi denemek için. 50 para zaten çok pahalı değil. Hemen bunu çantamızdan takıyoruz abi. Sonra buraya arkadaşınızın adını yazıyorsunuz. Ve evet. Ne yapıyor? Böyle böyle böyle. <laughs> Arıyor diyor. Aa bak beni arıyormuş şu an. Ama çok güzel mantık. Şu an beni aradı ve artık konuşabiliyoruz abi istediğimiz gibi. Oradan yazdığı şey buraya gelecek büyük ihtimalle. Çok güzel bir mantık bence. Yani çok bilmem. <laughs> Çok güzel. Baksana bak. Herkese selam bendeli yazdı mesela. Bu arada söyleyeyim, paranız sol altta yazıyor ve çok fazla paranız yoksa bunları almak için size ufak bir görev göstereceğim. Zaten başka bir görev kalmıyor sanırsam burada. Burada iki görevcinin arasında bir tane abimiz var. Bundan kürek alarak buradaki kumları kazdığınız zaman size her seferinde sanırsam 50-60 tane para veriyordu. Hatta bir tanesini deneyeyim sizin için. Şöyle küreğimizi alıyoruz abi. Sonra bu kumu sadece kazıyoruz. Ama bunu çok fazla önermem. Bunu yapacağınıza gidin direkt normal NPC'leri kesin. Şu DAP'ın görevini falan yapın derim. Hem o para veriyor hem XP veriyor hem de çok daha uzun sürüyor. Buradaki toprağı kazmak cidden uzun sürüyor. Ve buradaki şeyin abi staminanızı çok fazla harcıyor. Her seferinde beşer beşer stamina gidiyor. Ve staminanız bittikten sonra ilk başta da kolay kolay dolduramıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sanırsam kaç para verdi bilmiyorum ama verdi işte ya. Böyle de para kazanabilirsiniz ama çok önermiyorum dediğim gibi. Ve sanırsam bu adada başka yapmamız gereken hiçbir şey kalmadı. Artık bir sonraki adaya hızlıca gidebiliriz. O bir daha gelmiş, tiplere bak. Adam hoverboardla geldi. Şimdi diyelim ki bir sonraki adanın yerini bilmiyorsunuz. Yapmanız gereken şey... Abi bize saldırıyorlar. Ya Eren ne getirdin bize? <laughs> Sanırsam denizdeki korsanlardan falan filan getirdi. Bunlar bize saldırıyor şu an gördüğünüz gibi ama bizimkiler halletti, sorun yok. Şimdi diyelim ki bir sonraki adanın yerini bilmiyorsunuz. Yapmanız gereken çok basit. Haku diye bir abimiz var. Dedi ablamız. Bu bize bir tane bize görev veriyor. Bizden su kovası götürmemizi istiyor bir sonraki gideceğimiz adaya. Ve giderken de bize aslında sonraki adanın yerini gösteriyor. Şimdi abi biz gemimizi nasıl çıkartacağız? Hemen bir bakayım. Ben de bilmiyorum bu arada. Birlikte öğreneceğiz. Bir çantamızda var mı abi öncelikle? Aynen burada varmış. Hemen bunu ekupliyoruz. Ondan sonra büyük ihtimalle M'deki bu butondan çıkartacağız. Aynen abi minnacık bir teknemiz geldi. Atlayın bakayım. <laughs> Birazcık küçük ama sorun yok abi. Hadi gidiyoruz. Normalde bu abimiz bize direkt adanın yerini göstermesi lazım ama niyeyse gösterme. Çok önemli değil. Yapmanız gereken şey abi direkt sol taraftan gitmek olacak ve evet şu an garip garip şeyler kullanıyor bizimkiler. <laughs> Ama sorun yok. Sol taraftan normal yardırın abi. Bizimkiler bana bunun yerini gösteriyor falan demişti ama neyse sorun yok ama. Abi tiplere bak ya. <laughs> Oturmuş bir de. Sola mı döneyim? Dur sola dönecekmişiz. Zaten sanırsam şurada bir şey gördüm ben. Dur bakayım. Şurada bir şey mi gördük? Dur bakalım. Şimdi görünür zaten. Aha da göründü abi. Tam abi solumuzdan birazcık daha böyle geriye gitmemiz lazımmış. Adamız zaten bir yerden sonra gözüküyor. Bayağı hızlıyız değil mi? Tabii kardeşim. <laughs> Ya adam uçtu. Ana uçtu gitti. Ana ne güzel gitti ya. Biz böyle olabileceğiz mi? <laughs> Burada söylemeyi büyük ihtimal unuttum ama söyleyeyim. Eğer bu serinin devamını böyle daha hızlı gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken çok basit. Yorum yapabilirsiniz, bir de like atabilirsiniz. Ben bu şekilde anlayabilirim sizin isteyip istemediğinizi. Ve sanırsam adaya sonunda vardık. Ah ne oluyor be? Kör oldum. Ne oluyor? Garip garip şeyler oldu. Şimdi abi biz su kovası getirdik ama sanırsam buraya mı getirdik? Reeve diye bir abimiz var. Sana mı getirdim ben? Yok, kime getirdim? Ben bunu getirdim ama bilmiyorum. He, buradaki abiye getirmişim, tamam. Burada Devontae diye bir abimiz var. Hemen bununla konuşalım ve suyunu verelim abi. Yani anlamadım niye buraya kadar su getirdik biz ama neyse. Görev görevdir. <laughs> Şimdi gördüğünüz gibi burada yine farklı farklı bir sürü görevcimiz var. Burası çölmüş, o yüzden su yokmuş da yanında deniz var. Anlamadım. Şimdi hemen Robo ile konuşup buradan bir checkpoint alalım. Dediğim gibi her bölgede bu abimiz var ve checkpoint almamız için bununla konuşmamız lazım. Şimdi buralarda neler varmış bir bakalım. Tina diye bir görevcimiz var. Bunlardan hangisini almamız lazım ki? Bir Tyrona ile <laughs> konuşalım bir bakalım. He, bu boss görevi mi veriyor? Pardon abi, özür dilerim. Tyrona boss görevini veriyormuş abi. Bunu o zaman birazcık daha ileride yapacağız. Sanırsam bizim ilk başta yapmamız gereken abi görevci Noah'mış. Tipe bak. <laughs> Saçları mı güzelmiş bayağı saçları ha. Bu da bize gördüğünüz gibi 7 tane çöl haydutu kesme görevi verdi. O zaman hızlıca bunları pataklayalım. Gelin bakayım buraya. Nereye gidiyorsunuz be? Bir sürü vardı arkadaş, hepsi dağıldı. <laughs> Bizim Eren'i dövüyorlar ya. Bir de o kadar güçlüyüm diye hava atıyordu bize. O beni de dövüyorlar ama dur. Ben bir hemen bir özel güç basmak istiyorum. Şöyle defansımı birazcık arttırayım ben abi. Aa, burada takılı kaldılar. Aa, güzel taktikmiş. Nasıl yaptılar bilmiyorum ama buradan rahat rahat dövemiyoruz arkadaşlar. Beni dövüyorlar. <laughs> Dövüyorlar. O 4 tane yaptım bir anda. Çok fazla görev oldu bir anda. Çok güzel. Hemen şunu da dövelim abi. Dediğim gibi eğer böyle oyunu önceden oynayan bir arkadaşınız varsa tabii ki de güzel bir şekilde hızlıca kasabiliyorsunuz. Ama yok diye de üzülmeyin abi. Bunları tek başınıza yapabilirsiniz. Yapmanız gereken dediğim gibi bloklayıp böyle vurmak her zaman. Burada hatırlıyorsunuz ki ben ilk başladığım zaman bir tane meyve bulmuştum. Ama gitmiş. Nerede ya? Acaba oyundan çık gir yapmam gerektiği için gitmiş olabilir mi o? Bilmiyorum. Ama sanırsam aynısı bizim Fruit'te varmış. Tamam, o versin bari, öyle yiyelim. Sen mi çaldın yoksa ya? Bak aynısını almış vallahi. <laughs> Dur aşağı koy he. Aldık abi. Gözümü ilk başta bulduğumuz meyve buydu ve bunu yediğimiz zaman 3 saniye sürecekmiş yemesi. Tamam abi, yiyoruz. Ne oluyor? Aa vallahi yedik. Kustuk. Ne oldu? Aa başka bir şey oldum galiba. Ne oldu şimdi? Aa artık 1'e bastığım zaman gördüğünüz gibi yeni bir özelliklerim eklendi abi. Bu ne özellik mesela? E'ye bastığım zaman ana görünmez olabiliyorum E'ye bastığım zaman. Vay çok iyiymiş. Diğer özellikler ama gördüğünüz gibi açık değil. Niye açık değil bilmiyorum. Sanırsam level kasmam lazım buna. Galiba. Tam bilmiyorum mantığını. He tamam, okey anladım. Gördüğünüz gibi mesela burada 15 level yazıyor ya abi. Burada sizin gidip Devil Fruit yeteneğinizde 15 level basmanız lazımmış. Tamam abi, güzel mantık ama ben şimdilik basmayacağım. Sanırsam ben bunu direkt normal şey olarak kullanabilirim ama tek özelliği abi sadece görünmez olma özelliği var. Yoksa direkt yine blok ve sol klik benim için işe yarayacak burada. Çok da farklı bir şey yok.
Hemen bir tane daha şuradan şeyi keselim o zaman abi. Şöyle ilk başta blokluyoruz, sonra da dediğim gibi vuruyoruz. Çok basit bir mantık. Benim bunu anlamam gecenin birinde bayağı bir sürdü ama <laughs> açıkçası. Ama anladıktan sonra sorun olmuyor. Kolay kolay yapabiliyorsunuz. Ve ilk görevimizi bitirdik. 18 level olduk. Bu arada size bir şey sormak istiyorum. Dediğim gibi oyunda trade mantığı var yani. Arkadaşlarınızdan vesaire oyundaki neredeyse her şeyi alabiliyorsunuz. O yüzden ben de gidip mesela birilerinden yardım mı alayım? Yoksa tamamen kendim mi kasayım, böyle çok gerekmedikçe hiç eşya almayalım mı? Buraya bana lütfen yazın. Çünkü buna göre seriye devam edeceğiz. Açıkçası ben eşya almadan kendi başımıza devam etmeye yanayım. Tabii ki arada bir gerektiği zaman alırız ama arada bir diyelim yani. <laughs> O zaman biz şimdi burada birazcık level kasalım abi. Zaten aynı görevi yapacağız. Buradan sürekli 7 tane haydut kesip duracağız. Birazcık level kasacağız böylece. Şimdi biz birazcık level kastık burada gördüğünüz gibi. 21 level oldum. Ve şimdi abi direkt boss'u kesmeye çalışacağız. Hemen şuradan boss görevimizi alalım. Boss'tan bir eşya düşüyormuş. Ve %25 şansla düştüğü için ben bir kod kullandım oyunda. O kodu da ekrana yazarım zaten. Aslında oyunda bir sürü kod var. Sadece ben bir tanesini kullandım şimdilik. O kod sayesinde artık eşyalar iki kat daha şu fazla şansla düşecek. Hemen şu yukarı geldiğimiz zaman zaten boss'umuz burada bir yerde. Aha da şurada göz gibi bozuka sıkan boss'umuz ve büyük ihtimal bize bozuka verecek galiba. Hemen şu biz buna birazcık vuralım. Sonra da bizimkiler zaten halledecek. Ama dur biraz daha vurayım da ne olur olmaz şimdi. Gelmez melmez. Gel buraya, kaçma. Allah, adam düştü. Adam düştü arkadaşlar. <laughs> Aşağı gitsem mi ki? Dur bakayım, birisi gitti bizden. Neyse biz de gidelim ya. Selamun aleyküm kardeşim. Nereye gidiyorsun? Kaçamazsın bizden aşağı atlayarak. <laughs> Ve evet şu an galiba yukarı ışınlandı tekrardan. Bizimkilerin hepsi uça uça gitti, ben gidemedim ya. Ayıp vallahi, şu an çok üzüldüm ya. Vallahi şu an tırmanmakla hiç uğraşamayacağım. En iyisi biz şu merdivenleri kullanarak çıkalım. Biraz daha hasar vurduktan sonra bizimkiler öldürdüğü zaman bana da artık boss'u kesmiş olarak sayacak. Bu arada söyleyeyim, boss çok fazla çıkmıyor. Bir 10 dakikada 5 dakikada bir çıkıyormuş. Sürekli çıkan bir şey değilmiş bunlar diğer bosslar gibi. Kardeşim bir dur yerinde be. Allah Allah, gel şuraya. Heh. Oh! Allah! Ne oluyor? Boss nerede? Boss ölmedi galiba. Bizimkiler bile boss'u öldüremedi mi şu an? Nerede boss? Ha şuradaymış. Bir şeyler atıyorlar şu an boss'a. Ve aha da boss'u düşürdük ve item de çıktı abi. Bozuk itemini verdi gördüğünüz gibi. Hemen şöyle bir bakalım abi eşyalarımızdan. Nerede? Aha da burada. Hemen şu kullandığımız zaman sırsam biz de artık bununla bozuk atabileceğiz mi? Vallahi bozuk atıyoruz. Ona çok iyiymiş. Bu arada yerden odunları da toplayalım. Sanırsam bunları topladığımız zaman abi gemimizi falan tamir edebileceğiz. Tam mantığını ben de bilmiyorum ama. Hemen şöyle bir R'ye bastığımız zaman basamıyoruz. At. Ne oluyor? Anlamadım. Şu an bir şey yapamıyoruz. Heh, bir kez tıkladım. Tamamdır. Şu an sıkabiliriz ama sıkmayacağım abi. Dur. Aşağı bir gidelim abi. Oradaki NPC'lere bir bozuk atmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak gerçekten. Bayağı bir merak ettim. Şimdi dur abi bakayım. Aha da şunu kafaya yollasak tutturamadık. <laughs> Olur, olur öyle şeyler, olur öyle şeyler. Ufak hatalar. Aha geri yüklendi. Hop şuraya atsak yani 15 vuruyormuş. Öyle çok da fazla vurmuyor ama sorun yok. O zaman ilk videoda bu kadar olsun. Bu oyunu tek bir videoda bitirmemiz tabii ki imkansız ama ilk video birazcık daha böyle öğrenmeye çalıştığımız için biraz daha uzun oldu. Bir sonraki videoda daha da fazla şey yapacağımıza eminim ama ben. Hatta videoyu kapatmadan önce size bir şey daha göstereyim.
Bir tane kodumuz var. Onu kullanırsanız gerçekten çok iyi olacak. Şimdi bizim yapacağımız şey çok basit aslında. Oyunda toplamda 4 farklı ırk var. En basit ırk insanlar ırkı ama ben mesela insanlar ırkından değilim çünkü arkamda kanatlar var. Oyuna ilk başladığınız zaman random bir şekilde bunlardan birini alabiliyorsunuz. Ve oyundaki en iyi ırklardan biri de Fishman. Biz de şimdi bunu nasıl alacağımızı göstereceğiz. Kesin bir şekilde tabii ki de alamıyoruz ama deneyeceğiz en azından. Oyundayken abi gidip kod yazmamız lazım bir tane. Çok güzel bir kod var oyunda. Bunu yazdığınız zaman size toplamda 16 kez abi ırkınızı random bir şey atma hakkı veriyor. Kodu yazdıktan sonra oyundan çıkıp bir daha gireceğiz ve en baştaki ekrana gelmemiz gerekecek. Girdiğimiz gibi sadece play basıyorsunuz. Ondan sonra da customization kısmına gidiyor. Customization okuyamıyorum artık, neyse. Buna girdiğimiz zaman abi gördüğünüz gibi buradan karakterimizi değiştirebiliyoruz. Ama bizim için önemli olan sağ alttaki yer. Gördüğünüz gibi burada %75 şansla insan, %15 şansla Skypian, %5 Fishman ve %5 şansla da Mink adında bir ırk olmamızı sağlıyor. Bize verdiği 16 tane reroll hakkıyla şimdi biz buradan Fishman veya Mink olmaya çalışacağız. Hemen bir başlayalım abi o zaman. Bakalım, umarım güzel bir şey gelir. Gelmese de artık yapacak bir şey yok. Tamamen sizin ve benim şansıma kalmış bir şey ve ilkinden Skypian geldi. Göz gibi biraz daha kanatlarım değişti hatta benim. Ama bu bizim için önemli değil abi. Ya Fishman olacağız ya da Mink olmamız lazım. Tekrardan Skypian geldi. Yine kanatlarım değişti. Ve göz gibi Mink çıktı. Ben şimdi bunu değiştirmeyeceğim. Artık göz gibi boynuzlarımız var. Evet yani bilmem. <laughs> Çünkü 8 tane hakkım kaldı ve eğer ben şimdi bunu döndürürsem Fishman almak için hiçbir şey de çıkmayabilir. O yüzden gerek yok abi. Ama benim bildiğim kadarıyla Fishman çok daha fazla işimize yarıyor. Hazır gelmişken ben buraya o zaman bir saçma falan da yapayım abi. Tipsiz tipsiz dolaşmayalım. Biraz daha farklı bir karakterimiz olsun. Abi galiba dünyanın en çirkin karakterini yaptım. Allah'ım bu ne? <laughs> Dur gözleri değiştireyim bari ya. Evet biraz da... Ya çok çirkinim. Neyse çok sorun yok abi. Bunu ileride değiştirebiliyorsunuz, o yüzden çok fazla sorun yok. O zaman bunu da yaptığımıza göre artık videomuzu burada bitirebiliriz. İlk Grand Piece videomuz bu kadardı. Dediğim gibi bu seride hem ben size öğreteceğim hem de siz bana öğreteceksiniz bir sürü şey. Eğer bu serinin daha hızlı gelmesini istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit abi. Like atabilirsiniz. Bir de dediğim gibi yorum yapabilirsiniz. Ve bir sonraki videolarda neler yapalım, nasıl taktikler yapalım, bunları da lütfen yorumlarda söylemeyi unutmayın. O zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu oyun veya bu tarz oyunlarda devam istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka videomda anında haber olmak istiyorsanız da abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.